Ödeme işimiz yok Olmaz olmaz demiyor Panamera'daki flow Kamikaze gibi bro Bizde zaman aksiyon Sunup dogi dogi dog Sunup dogi dogi dog Tuhan dogi dogi dog Coca Cola silver kuş Yollarımız uçurum 7.30 içi pus Mahallemiz için suç Uzun dosya çünkü bu Avukatım orospu Gram umrumda değil Kapalı elim yüzüm, Azer'dir ekolümüz İdolünün idoli Mersun'un cantları beş kol, hep kart real bir keş yok Tarzımız değildir teşko, her zaman bekleriz eş dost Mersun'un cantları beş kol, hep kart real bir keş yok Tarzımız değildir teşko, her zaman bekleriz eş dost Fodeller, fotokopi, vergilem aromatik, küf. yadigar otomatik, Derevizlik. yükselir dopaminim, gecelere Abu Dhabi, Kalas. İstanbul monopoli Kola. kafamsa bela hadit, mahalle koruyor formu, vallahi bu baba yorgun, sizin de cebiniz dolsun yok, gözümde imparatorluk, mahalle koruyor formu, vallahi bu baba yorgun, üf, üf, üf. Bu baba yorgun. Üf, üf, üf. istemiyorum hapis olsun sonu yok, gözümde imparatorluk. Üf, üf. Hedefli beyaz, beyaz Mersolar parıldıyor Esen. Gecenin gürültüsü Fena. Şeytanla kontrat yeah. yeah. Esenyurt beylik düzü Kapalı elim yüzüm Azerdi ekolümüz <tür> İdolünün idolü <tür> Mersunun cantları beş kol Hep kart real bir keş <tür> yok Tarzımız değildir teşko Her zaman bekleriz eş dost Mersunun cantları beş kol Hep kart real bir keş <tür> <tür> yok Tarzımız değildir teşko zaman bekleriz eş dost